Ayağına Diken Batan Karga Metni Cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları beş, altı, yedi ve sekizinci Sınıflar Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı sayfa bir iki bir üç bir dört bir beş bir altı bir yedi bir sekiz bir dokuz Masallarımız Ünitesi, Ayağına Diken Batan Karga Metni Cevapları, Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül sayfa on iki Cevapları, Metne Hazırlık Soru. Masal denildiğinde aklınıza neler geliyor? Anlatınız. Cevap, masal denilince aklıma hayal gücüne dayalı, olağanüstü olayların ve kahramanların anlatıldığı hikayeler geliyor. Genelde ders vermek amacıyla yazılır ve bir varmış bir yokmuş ile başlar. Soru, bir arkadaşınız size eşyasını ödünç verdiğinde nelere dikkat etmeniz gerekir? Cevap, arkadaşınızın eşyasını dikkatli kullanmalı ve ona zarar vermemelisiniz. Zamanında geri vermek ve temiz tutmak da çok önemlidir. Ayağına diken batan karga bir varmış, bir yokmuş. Bir karga varmış. Bir gün ayağına bir diken batmış. Bu dikeni almış, bir nineye götürmüş. Nine demiş, şu dikenimi saklar mısın? Nine almış dikeni, ocağın üst başına koymuş. Bir gün beklemiş, iki gün beklemiş, karga gelmemiş. Bir akşam, kandilini yakıyormuş, kandilin fitili kaçmış. Dikeni almış, fitili çıkarayım diye, diken yanıvermiş. Tam o sırada fırt demiş, karga da gelmiş. Nine demiş, dikenimi verir misin? Ah oğlum, kandilin fitilini çıkarıyordum, yanıverdi dikenin. Yo. Ben dikenimi isterim. Oturmuş pencerenin başına karga, saatlerce. Ya dikeni ya kandili. Ya dikeni ya kandili, diye bağırmış durmuş. Artık ninenin de canına tak demiş. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül sayfa on üç Cevapları. Nine demiş, şu kandilimi saklar mısın? Peki, oğlum. Nine gece inek sağmaya gidiyormuş. Şu karganın kandilini alayım da ineği onun ışığında sağayım, demiş. Varmış, ineğin arkasına koymuş kandili, ineği sağmaya başlamış, Anadolu Ajansı inek bir tekme vurmuş, kandili kırmış. Aradan çok geçmemiş, gelmiş karga. Nine, hani benim kandilim? Oğlum, inek sağmaya senin kandilini götürmüştüm. Bir tekme vurdu inek, kandil kırıldı. Karga tutturmuş. Ben kandilimi isterim, diye. Nine ne dediyse söz anlatamamış. Karga oturmuş pencerenin önüne. Ya kandili ya ineği. Ya kandili ya ineği, diye bağırmış da bağırmış. Ninenin kafası şişmiş, kargadan. Başka türlü kurtulmanın çaresi olmayınca vermiş ineği.
Karga ineği götürmüş başka bir. Nine, sakla şu ineğimi. Ben sonra gelir alırım, demiş. O nine de bir gün beklemiş, üç gün beklemiş, karga yok. Oğluna evlendirecekmiş. Şu karganın ineğini keseyim. De misafirleri ağırlayayım, demiş. Kesmiş ineği, mis gibi yemekler yapmış, misafirlere yedirmiş. Karga da sanki bunu bekliyormuş. Fırt diye çıkmış gelmiş düğün yerine. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül Sayfa on dört Cevapları. Nine, demiş, ineğimi almaya geldim. Aman oğlum, sen gelmeyince karga ineği ne yapacak dedim. Düğün vardı, kestim senin ineği. Yo. Ben ineğimi isterim, diye tutturmuş karga. Nine aldırış etmemiş ama karga da tünemiş pencerenin kenarına. Ya ineği ya damadın altınlarından birini, ya ineği ya damadın altınlarından birini, diye bağırmış da bağırmış durup dinlenmeden saatlerce. Nine de düğün halkı da bıkıp usanmışlar. Vermişler altını, kurtulmuşlar. Altını almış karga, gidiyormuş. Dağda bir çobana rast gelmiş. Kaval çalıyormuş çoban. Karga demiş ki: Çoban kardeş, o düdüğü bana ver de bu altını sana vereyim. Bakmış çoban, sarı sarı bir altın. Almış altını, düdüğü vermiş kargaya. Karga almış düdüğü, başlamış öttürmeye. Bir öttürür, bir türküsünü söylermiş. Düttürü, düttürü, düttürü. Dikeni verdim, kandili aldım. Kandili verdim, ineği aldım. İneği verdim, altını aldım. Altını verdim, düdüğü aldım. Düttürü, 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 düttürü. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül Sayfa on beş Cevapları bir. Etkinlik soru, aşağıdaki bilgilerden masal türüne ait olanları okuduğunuz metinden yararlanarak işaretleyiniz. Cevap. Olaylar ve kahramanlar olağanüstü özellikler içerir. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları anlatır. Kaynakları çok eski dönemlere dayanan, söylendiği zamandan izler taşıyan bir edebiyat ürünüdür. Tarihi belge özelliğine sahiptir. Çoğunlukla kalıplaşmış bir tekerlemeyle başlar veya kalıplaşmış tekerlemelerle biter. Yer ve zaman belirsizdir. Araştırma ve incelemeye dayalı fikir yazısıdır. Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümlerinden oluşur. Olayın geçtiği yer ve zaman bellidir. Üçüncü şahıs anlatımı görülür. Soru, yukarıda işaretlediğiniz özelliklere dayanarak masalın tanımını aşağıya yazınız.
Cevap, masal, olağanüstü olayları ve kahramanları anlatan, genellikle belirsiz yer ve zamanlarda geçen hayal ürünü hikayelerdir. Çoğunlukla kalıplaşmış tekerlemelerle başlar ve döşeme, serim, düğüm, çözüm gibi bölümlerden oluşur. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül Sayfa on altı Cevapları iki. Etkinlik soru, okuduğunuz masaldaki yapı unsurlarını belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap. Olay, ayağına diken batan karganın, dikeni, kandili, ineği farklı ninelere götürmesi ve son nineden aldığı altınları çobana verip onun düdüğünü alması, kişi ve varlık kadrosu, karga, nineler, inek, damat, düğün halkı, çoban. Anlatıcı, üçüncü şahıs Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül Sayfa on yedi Cevapları, üç. Etkinlik soru, okuduğunuz masalın konusunu bulabilmek için soruları cevaplayınız. Cevap. Metnin adı, Ayağına Diken Batan Karga. Anahtar kelimeler, karga, diken, inek, altın, çoban, düdük, masalın görsellerinde yer alan ögeler, ev, ağaç, nine, karga, düdük, ot ve çiçekler, konu, karganın farklı nesneleri farklı ninelere götürmesi. dört. Etkinlik. Soru, okuduğunuz masaldaki gerçeküstü olayları belirleyip örnekteki gibi aşağıya yazınız. Cevap. Birinci karganın dikeni nineye götürüp, şu dikeni saklar mısın, demesi. İkinci karganın kandili nineye götürüp, şu kandili saklar mısın, demesi. Üçüncü karganın ineği nineye götürüp, şu ineği saklar mısın, demesi. Dördüncü karganın altınları alıp çobana vermesi. Beşinci karganın çobanın düdüğü alıp çalması ve şarkı söylemesi. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül Sayfa on sekiz Cevapları beş. Etkinlik soru, aşağıdaki tekerlemeler nerelerde kullanılır? Okuduğunuz masaldaki tekerleme bölümüyle bu tekerlemeleri karşılaştırınız. Sınıfta arkadaşlarınızla aşağıdaki tekerleme oyununu oynayınız. Cevap, çocuk oyunlarını oynarken kullanılır. Soru, yukarıda yazan tekerlemeleri küçük kartlara yazın. İki farklı grup oluşturun. Grup içinde kartlardan rastgele çekerek tekerlemeyi doğru söylemeye çalışın. Tekerlemeyi yanlış söyleyenin eleneceğini unutmayın. Grup birincileri kendi aralarında tekrar yarışsın ve birinciyi belirleyiniz. Cevap, bu etkinliği arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz. Soru, yukarıdaki tekerlemelerle okuduğunuz masalın tekerleme bölümünü karşılaştırınız. Cevap, masaldaki tekerleme ile yukarıdaki tekerlemeler, ritmik ve akılda kalıcıdır.
İkisinde de olaylar basit ve tekrarlıdır. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı ikinci Modül sayfa on dokuz cevapları altı. Etkinlik soru, emanet kelimesi size hangi kelimeleri çağrıştırıyor? Örnekteki gibi yazınız. Cevap: Güven, sorumluluk, dürüstlük, sadakat, emanetçilik. Saygı Murat babasına çok güzel bir kol saati almış ve babasının doğum gününde sürpriz yapıp hediye etmeyi düşünüyormuş. Doğum gününe de daha bir hafta olduğu için saati nereye koyacağını bilememiş. Saati evde tutmak istemiyormuş çünkü annesi ya da kardeşleri kesin fark edermiş. Okula götürmüş ve arkadaşı Aylin'e saati vererek bir hafta onda kalmasını rica etmiş. Aylin, arkadaşını kırmamış, saati saklamış ve bir hafta sonra getirip Murat'a vermiş. Murat da hayal ettiği gibi babasına sürpriz yaparak saati doğum gününde hediye etmiş. Babası çok mutlu olmuş. Soru, okuduğunuz masal ile yukarıdaki metni ortak değerler açısından karşılaştırınız. Cevap, hem masalda hem de metinde güven ve emanet kavramları öne çıkar. Masalda karga dikeni emanet eder, metinde ise Murat saati arkadaşına emanet eder. Her iki durumda da güven ve sorumluluk önemlidir. Gelecek derse hazırlık soru, yaşadığınız yöreye ait masalları araştırınız. Araştırmanızı yaparken masal nokta gov nokta tr adresinden yararlanabilirsiniz. En beğendiğiniz masalı sınıfta arkadaşlarınıza anlatmak için masalcı nine ya da masalcı dede kostümleri hazırlayabilirsiniz. Cevap, yaşadığım yöredeki masalları araştırdım ve en beğendiğim masal Keloğlan ve Dev oldu. Sınıfta anlatmak için masalcı nine kostümü hazırlayacağım. Keloğlan ve Dev bir zamanlar fakir bir köyde Keloğlan adında bir genç yaşarmış. Annesiyle birlikte zor şartlarda hayatını sürdürürmüş. Bir gün Keloğlan, köyün yakınlarındaki ormanda devlerin yaşadığını duymuş. Keloğlan, cesurca devin mağarasına gitmeye karar vermiş. Mağarada koca bir dev varmış ve Keloğlan'ı görünce şaşırmış. Keloğlan ise devden hiç korkmamış, aksine ona yardım etmek için gelmiş gibi davranmış. Dev, Keloğlan'ın cesaretine hayran kalmış ve ona mağarasında bulunan hazineleri gösterip bir kısmını vermiş. Keloğlan, hazinelerle köyüne dönmüş ve annesiyle birlikte rahat bir yaşam sürmüş. Cesareti sayesinde devin dostluğunu kazanmış ve köydeki herkes Keloğlan'ın zekasını ve cesaretini övmeye başlamış. beş, altı, yedi ve sekizinci Sınıf Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Masallarımız Ünitesi Sayfa bir iki bir üç bir dört bir beş bir altı bir yedi bir sekiz bir dokuz Ayağına Diken Batan Karga Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.